Evet sevgili gençler, güzel bir soruyla karşınızdayız. X, Y, Z elementlerinin atom numaralarının ardışık olduğuna dikkat edin arkadaşlar. Buna bağlı olarak hangisi kesin değildir şeklinde bir sorumuz var. Atom numaralarını ani artışlar ve aradaki parametrelere dikkat ederseniz burada arkadaşlar Y ve Z arasında bir periyot farkının olduğunu söyleyebiliriz. Mantıklı olarak yedi A grubu şeklinde düşünebilirsiniz. sekiz A grubu ve bir A grubu olarak ne yapabilirsiniz? Söyleyebilirsiniz. Ancak kesinlikle doğrudur ya da kesin değildir soru kalıplarında dikkat etmemiz gereken en önemli niceliklerden bir tanesi olasılıkların sayısının fazla olabilme ihtimali. Onun için arkadaşlar bu soru kalıplarında mesela buraya biz bir A grubundaki hidrojen olarak, burayı helyum olarak, burayı da lityum olarak da ne yapabiliriz? Düşünebiliriz. Bundan dolayı Y'nin çekirdek yükü artı ikidir, doğru, kesin değildir şeklinde kabul ederken X halojendir şeklinde söylediğimiz şey arkadaşlar gördüğünüz gibi yedi A grubu ve hidrojen olduğu için kesin değildir şeklinde söyleyebiliriz. Z alkali metaldir. Her ne olursa olsun bir A grubunda bulunacağı için alkali metal olarak ne yapabilirsiniz? Kesinliğini söyleyebilirsiniz. Onun için cevabımız arkadaşlar bir ve iki olarak karşımıza gelmektedir.